1990'lardan itibaren Ankara'nın Altındağ ilçesindeki Hıdırlıktepe ve Çinçin gibi mahallelerde sokak düzeyinde uyuşturucu ticareti yaygınlık kazandı. Kadir İnan bu ortamda genç yaşta suç dünyasına girerek torbacılık ve yasa dışı işlerle adını duyurmaya başladı. 2000'li yıllara gelindiğinde Kadir İnan, Ankara'nın uyuşturucu piyasasında nüfus kazanan bir suç lideri haline geldi. Örgütü sokak satıcılarını yönetti. Uyuşturucu ticareti yanında yağma, tehdit ve fuhşa aracılık gibi suçlara karıştı. Bu dönemde Altındağ bölgesinde etkin olan bir diğer grup Öksüz Ahmet, lakaplı Ahmet Aramaz'ın ailesiydi. Ancak zamanla Ankara'daki uyuşturucu ticaretinin kontrolü Kadir İnan'ın eline geçti. Kadir İnan'ın liderliğindeki bu suç örgütü 2010'lu yılların başında başkentin en büyük uyuşturucu şebekesi olarak anılmaya başladı. Firar süreçleri. Kadir İnan'ın suç yapılanması ilk büyük darbeyi 2011 yılında aldı. Ankara polisinin düzenlediği bir operasyonda yakalanan İnan, Sincan F tipi cezaevine konuldu. Aynı yıl içinde cezaevinden firar planladı. Bir yemek sırasında bulduğu bıçakla kendini göğsünden yaralayarak hastaneye kaldırıldı. Ameliyat sonrası odasında nöbet tutan askerlerin uyuduğu anda ikinci kat penceresinden atlayarak firar etti. Bu kaçışın ardından yaklaşık 2 yıl boyunca sahte kimlik kullanarak izini kaybettirdi. 10 Şubat 2013 tarihinde otoyolda çektiği bir videoyu internete yükleyince yerini açığa çıkardı. Polis, videonun yüklendiği IP adresinden yola çıkarak Ankara Gölbaşı'ndaki bir eve baskın düzenledi ve İnan'ı aynı yıl saklandığı bodrumda yakaladı. Yeniden cezaevine konulan Kadir İnan'ın hüküm giymiş ağır suçları bulunuyordu. Hakkında ikisi müebbet olmak üzere kesinleşmiş 14 ayrı hapis cezası ve 134 suç kaydı vardı. Kadir İnan'ın 2013 yılında cezaevinde olması, başkentte uyuşturucu pazarında bir otorite boşluğu oluşturdu. Bu süreçte daha önce küçük çaplı işler yapan Ayhan Bora Kaplan yükselişe geçti. İddiaya göre Kaplan, 2014 yılında Kadir İnan'a ait bir uyuşturucu sevkiyatının başına geçerek sermaye elde etti ve sokak hakimiyetini artırdı. İnan cezaevindeyken Kaplan'ın güç kazanmasıyla Ankara sokaklarında yeni bir güç dengesi oluştu. 2015 yılına gelindiğinde Kadir İnan hükümlü bulunduğu cezaevinden tekrar firar etti. Bu firar sonrası uzun süre yakalanamadı. Sahte kimlik kullanarak Ege Denizi üzerinden mültecilerle birlikte yurt dışına kaçtığı ve bir süre Almanya'da izinin tespit edildiği belirlendi.
Kadir İnan, örgütünü yurt dışından yönetmeye çalıştı ancak Ankara Emniyeti peşini bırakmadı. İstihbarat birimleri İnan'ın adamlarını takibe alarak yurda dönebileceği ihtimaline karşı operasyon hazırlığı yaptı. Temmuz 2017'de İnan'ın Türkiye'ye gizlice giriş yaptığı bilgisi alındı. Ankara Organize Suçlarla Mücadele ve İstihbarat ekipleri İnan'ı İzmir'de takibe aldı. Bir alışveriş merkezine düzenlenen operasyonda Kadir İnan, beraberindeki 3 adamı ve ona deniz yoluyla geçişte yardım eden yat kaptanı ile birlikte yakalandı. Gece saatlerinde Ankara'ya götürülen İnan, çıkarıldığı mahkemece tekrar tutuklandı. 2017'de tutuklanarak cezaevine konulan Kadir İnan, bu kez hapishaneden örgütünü yönetmeye devam etti. Hükümlü bulunduğu Elazığ cezaevinden yasa dışı yollarla temin ettiği cep telefonuyla ve avukatları ile akrabaları üzerinden dışarıya talimatlar verdiği ortaya çıktı. Kardeşleri Ayetullah ve Zülfikar İnan, ayrıca resmi nikahsız eşi Asena ve güvendiği adamı Tugay İnancı, cezaevi görüşleri sırasında İnan'dan aldıkları emirleri örgüte iletiyordu. Örgüt bu dönemde gizlilik esaslı hücre yapılanmasına geçti. Kadir İnan örgütünü FETÖ, PDY benzeri küçük hücreler halinde yapılandırdı. Her hücre uyuşturucu ticareti, silahlı yaralama, yağma ve kara para aklama gibi faaliyetleri yürütüyordu. Lider cezaevinde olsa da emir komuta zinciri iki ana gruba ayrılarak devam etti. İnan'ın kardeşleri Zülfikar ve Ayetullah İnan'la Tugay İnancı'nın yönettiği birinci grup sokak satıcılarından sorumluydu. Ferhat Sönmez ve Hasan Feyyaz Sağdıç'ın yönetimindeki ikinci grup ise diğer illegal işleri organize ediyordu. Örgüt, Kadir İnan Teşkilatı, KİT adı altında bir aidiyet duygusu oluşturdu. Elemanlarına üzerinde KİT yazılı yelekler giydirerek otopark ve otopazarı gibi yerlerde sözde asayiş sağlamaya başladı. İnan'ın talimatıyla adamları tehditle bir otomobil pazarının çoğunluk hissesini ele geçirdi. Pazarda KİT logolu yeleklerle dolaşarak tam kontrol sağlandı. Ayrıca sosyal medyada KİT ailesi ibareleri kullanılarak örgüt üyeleri denetim ve sadakat altında tutuldu. Bu süreçte Kadir İnan örgütü, yeraltı dünyasında eski nüfuzunu yeniden tesis etmeye çalışırken rakip gruplarla gerginlikler yaşandı. Ankara'nın bir diğer suç figürü Bülent Aramaz, 2014 yılında polisle girdiği çatışmada öldürüldü. Aramaz'ın yakınları Kadir İnan çetesiyle süren hakimiyet mücadelesinde Aramaz'ın polis tarafından öldürülmesinin rakiplerinin önünü açtığını öne sürdü. Öte yandan Kadir İnan'ın yokluğunda güçlenen Ayhan Bora Kaplan da kendi adamlarıyla Ankara gece hayatı ve uyuşturucu ticaretinde etkinliğini artırdı. İddiaya göre Kaplan ile İnan 2016 civarında ortak bir kokain şebekesi kurarak bazı emniyet görevlilerini maaşa bağladı.
Bir itirafçı, Ankara Narkotik Şube'de görevli polis memuru Mesut Onur'un 2016 yılında Kaplan ve İnan'ın işlettiği uyuşturucu şebekesinden ayda 40 bin Türk lirası maaş aldığını, ayrıca kendisine araba ve ev hediye edildiğini anlattı. Kadir İnan'ın cezaevinden örgütü yönetmeye devam etmesi ve sokaklardaki faaliyetler emniyetin uzun süreli takibiyle belgelendi. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı, sokak satıcılarını yöneten bu yapıyı çökertmek amacıyla 2018 yılı boyunca teknik ve fiziki takip yürüttü. Örgüt üyeleri arasına polis sızdırıldı. Birçok uyuşturucu alışverişi anlık olarak kayda alındı. Hazırlıkların ardından Mart 2019'da şafak vaktinde operasyon başlatıldı. Kale adı verilen bu operasyonda helikopter destekli 3500 polis, Ankara genelinde 18 ilçede 245 adrese eş zamanlı baskın düzenledi. Özel harekat birimlerinin de yer aldığı operasyon kapsamında Kadir İnan'ın cezaevinden yönlendirdiği örgüt hedef alındı. İlk aşamada aranan 126 şüpheli gözaltına alındı. Bu kişiler arasında örgüt liderinin iki kardeşi de yer aldı. Devam eden haftalarda gerçekleştirilen ek baskınlarla örgütün kalan unsurlarına yönelik yakalama işlemleri sürdürüldü. Kale operasyonu sonrasında hazırlanan 1662 sayfalık iddianamede örgütün çalışma yöntemleri detaylı biçimde yer aldı. İddianameye göre örgüt Ankara'da gençler üzerinden uyuşturucu ticareti gerçekleştirirken oluşan otorite boşluğundan faydalanarak devlet otoritesine alternatif bir yapı kurma yönelimine girdi. Devletin hukuki ve fiili boşluklarından yararlanarak illegal rant elde ettiği değerlendirilen bu yapılanmaya karşı operasyon düzenlendiği belirtildi. İddianamede örgütün işlediği suçlar sıralandı. Kadir İnan ve yöneticileri örgütün tüm suçlarından sorumlu tutularak 99 yıla varan hapis cezalarıyla yargılandı. Bu davada sanık olarak yer alan isimler arasında Kadir İnan, kardeşleri Zülfikar ve Ayetullah İnan, Tugay İnancı, Cuma Torun, Soner Ceylan, Yusuf Gençyılmaz, Sertaç Ezer, Tufan Güçtekin, Ferhat Sönmez ve Hasan Feyyaz Sağdıç yer aldı. Örgütün suç gelirlerine ve kontrol altına aldığı iş yerlerine operasyon kapsamında el konuldu. Bu gelişmeyle birlikte Ankara uyuşturucu piyasasında Kadir İnan çetesinin uzun süredir devam eden hakimiyeti sona erdi. Kadir İnan'ın tutuklanması ve 2019'daki Kale Operasyonu Ankara yeraltı dünyasında güç dengesini Ayhan Bora Kaplan lehine değiştirdi. İnan'ın çökertilmesiyle Ankara'daki torbacıların en büyük tedarikçileri saf dışı bırakıldı. Polis operasyonlarında rakipler temizlenirken Ayhan Bora Kaplan'a dokunulmadı. Kaplan, 2016 sonrası dönemde koruma gördüğü iddialarıyla işlerini büyüttü. Gece kulüpleri, pavyonlar ve barlar işleterek yüksek kazanç elde etti. Adı, dönemin İçişleri Bakanı ve bazı üst düzey yargı mensuplarıyla anılan Kaplan hakkında emniyet ve yargı içindeki bağlantı iddiaları 2023 itibarıyla kamuoyuna yansıdı.
Eylül 2023'te Ayhan Bora Kaplan geniş kapsamlı bir operasyonla yakalanıp tutuklandı. Kaplan'ın tutuklanması sonrası Kadir İnan cephesinden dikkat çekici bir gelişme yaşandı. Kadir İnan, cezaevinden bir mektup yazarak yıllardır süren hesaplaşmaya dair itiraf ve suçlamalarda bulundu. Basına sızan bu mektupta İnan, eski ortağı Ayhan Bora Kaplan tarafından sırtından vurulduğunu ve bir kumpasla tasfiye edildiğini öne sürdü. İnan, özellikle Kaplan'ın yükselişinde siyasi ve polis bağlantılarının rol oynadığını vurgulayarak 2016'daki darbe girişimi gecesinde Kaplan'ı arayıp yönlendiren kişinin dönemin bakanının kuzeni olduğunu iddia etti. Mektupta Ayhan Bora Kaplan'ın devlet içindeki bazı unsurların desteğiyle dokunulmazlık kazandığı, kendisinin ise bu planların önünü açmak için tutuklandığı ima edildi. Bu cezaevi mektubu, organizasyonların emniyet ve siyasetle ilişkilerine dair iddiaları gündeme taşıdı. Kadir İnan örgütünün 2019'da çökertilmesinin ardından kalan unsurlar büyük ölçüde etkisiz hale getirildi. Kendisi halen yüksek güvenlikli cezaevinde hükümlü olarak bulunuyor. 2024 sonrasında İnan'ın mektubunda dile getirdiği iddialar ve Ayhan Bora Kaplan soruşturması Türkiye'de mafya, emniyet ve siyaset ilişkilerinin sorgulanmasına yol açtı. Emniyet içinde bazı görevlilerin görevden alınması ve yargı mensupları hakkında incelemeler ortaya çıkan iddiaların etkisiyle tartışılıyor. Ara yıllarda çok gündeme gelmemiş olsa da Kadir İnan ve örgütünün hikayesi bugün gelinen noktada bir kez daha dikkat çekti.
Ayhan Bora Kaplan figürü aslında yasa dışı dünyayı takip etmeyen ya da yüzeysel bilgisi olan kişiler için tanınan bir figür değildi. Oğluna yaptığı sünnet düğünü ile bir anda gündeme gelen ve sonrasında havaalanında tutuklanmasıyla skandalları ortaya dökülen bu figür, muhbir olarak başladığı suç dünyasındaki yükselişini ensesine tokat yiyerek, tutuklanarak bitirdi gibi görünse de imalı ifadeleri ve davalarda hakimle adeta dalga geçer gibi kullandığı sözlerle dikkatleri üzerine çekmeye devam ediyor. İlginç bir figür olarak gördüğüm Kaplan'ın skandallarına 15 Temmuz ile başlayacağım. Davası görülmeye başlanan Kaplan hakkında en önemli detay artık herkesin bildiği 15 Temmuz darbe girişiminde TRT binası önünde bir çeteyle bağlantısı olduğu sonradan belirtilen bir görüntüyle ortaya çıkıyor. Dönemin hükümetinin sivilleri darbeye karşı sokağa davet ettiği o gecede TRT binası önünde çekilen o karede Kaplan da yer alıyor. İddiaya göre 15 Temmuz gecesi eski İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, kuzeni Sadık Soylu aracılığı ile Kaplan grubuna haber ulaştırıyor.
Bu haberde silahlanıp TRT binasının önüne gelmeleri isteniyor. Kaplan grubu da çetesini toplayıp TRT binasının önünde o meşhur otomatik silahların da bulunduğu kareyi basına veriyor. O dönem içerisinde kim oldukları çok bilinmese de darbe gündemi dolayısıyla olayın üzerine fazla gidilmemişti. Ayhan Bora Kaplan'ın hikayesi çok eski ya muhbirlik zamanlarına dayanıyor. En bilinen muhbirlik faaliyeti ise Bülent Aramaz'a yönelik. Ankara yeraltı dünyasının tanınmış isimlerinden olan Bülent Aramaz, adli birimler tarafından uyuşturucu satıcısı olarak bilinse de Ankara'da yaşayan ve ona yakın olan kişiler tarafından aslında uyuşturucuya karşı olduğu söyleniyor. Çelişki şu ki Aramaz, Ayhan Bora Kaplan tarafından şikayet edilip polisin düzenlediği operasyonda ölünce Ayhan Bora Kaplan'ın uyuşturucu alanında bir anda büyümeye başlaması dikkat çekiyor. Sistemde genelde bir mafya figürü birinin muhbirliği veya saldırısı sonrası ortadan kalktığında o alanı boşaltıp boşluğu dolduranın olayın sorumlusu olduğu düşünülür. Ancak anlaşılması zor olan, uyuşturucu satsalar da satmasalar da işi suç olan kişilerin bu dünyayla hiç ilgisi olmayan siviller tarafından savunulmasıdır. Hani bilginiz olsun, bu suç figürlerinin yarattığı güvensiz ortam ve çalma çırpma işleri yüzünden vergiler verip güvensiz ortamlarda yaşıyorsunuz. İlla ki mafyadan nefret etmeniz için bir yakınınızın mafya grupları tarafından öldürülmesi mi lazım? Neyse, konuyu dağıtmadan devam edeyim. Polis muhbiri olarak yükselmeye başlayan Kaplan'ın her dönem devletin derin kısımlarıyla ilişkileri iyiydi. Aslında olay Soylu'dan çok önce başlıyor. Ancak 15 Temmuz ile beraber popülerliği en üst seviyeye çıkıyor. Özellikle sentetik madde satışı, tehdit, evrakta sahtecilik, işkence, mekan koruma, mekana çökme, kara para aklama, adam öldürme gibi faaliyetlerde yer alan çetesi Ankara'da inanılmaz bir bölgeyi kontrol altında tutuyor. Bunun haricinde yurt dışından gelen Türk ve Avrasya bağlantılı mafya liderleriyle de araları çok iyi. İddiaya göre bu gruplarla ortak bir konsorsiyum bile var. Bu ilişkilerden en dikkat çekici olanı Necati Arabacı. Bu figürle ilişkileri her platformda görüntü vermese de Necati Arabacı'nın Ankara bağlantılarını sağladığı ve insan kaçakçılığı alanında da ortak iş yaptıkları biliniyor. Davada başlıca faaliyetleri işlense de bunlardan bazılarını sizlere bahsedeceğim. Özellikle işkence olaylarında çok fazla isim olsa da en üstünde durulan olay harita mühendisi Erkan Doğan olayı. Eski bir parti il başkanı Erkan Doğan adlı harita mühendisiyle bir konuda tartışma yaşıyor. Tehdit eden kişi Erkan Doğan'ın FETÖ'ye mensup olduğunu iddia ederek Doğan'ı tehdit ediyor.
Tartışma büyüyünce ve Doğan tehdidi yapan kişiden şikayetçi olunca kişi Ayhan Bora Kaplan'ı arıyor ve kulağını çekiver diye talimat veriyor. Bu talimat sonrasında Kaplan ve adamları Erkan Doğan'ı ofisinin çıkışında kaçırıyor. Önce bir kapalı otoparka götürdükleri Doğan'ı darp ediyor, tırnaklarını çekiyor ve sopalarla dövüyorlar. Ardından bir rezidansa götürdükleri Doğan'ın dişlerini çekerek görüntüye alıyorlar. Öldüresiye dövdükleri Doğan bayıldıktan sonra bir odaya kilitliyorlar. Belirli bir süre beklettikten sonra Doğan'ı serbest bırakıyorlar. Erkan Doğan'ın iddiasına göre serbest bırakıldıktan hemen sonra bir karakola sığınıyor ve şikayetçi olmaya çalışıyor. Ancak karakoldaki polisler Ayhan Bora Kaplan'ı tanıdıklarını belirterek Doğan'ı şikayetçi olmaması konusunda tehdit ediyor. Doğan sonrasında durmuyor ve işi yargıya taşıyor. Fakat bu sefer de dosya kapanıyor ve Ayhan Bora Kaplan herhangi bir ceza almıyor. Bu akıl almaz olaya benzer birçok olay var davada. İnsanlar Ankara'daki karakollarda şikayetçi olamıyor, farklı ilçelere gittiklerinde bu bölgeye biz bakmıyoruz diyerek şikayetlerini almıyorlar. Hatta Ankara'dan çıkıp farklı illerde şikayet etmeye çalışan mağdurlar bile var. Davanın önemli konularından bir diğeri de Mahfuz Tatar cinayeti. Mahfuz Tatar, Şırnaklı büyük bir aşiretin üyesi. Ankara'da Kaplan'a ait bir gece kulübünde eğlenirken olay çıkarıyor ve Kaplan'a küfür ediyor. O sırada mekanda Kaplan yok. Kaplan'ın bir adamı çıkan kavgada kameraların önünde Tatar'a silah çekerek öldürüyor. Cinayet anbean kaydediliyor ancak dosya bir şekilde kapatılıyor. Akabinde aşiret Kaplan ile bağlantıya geçiyor ve kan parası ile birlikte tetikçinin öldürülmesini istiyor. Aşiret Kaplan'la mücadele edebileceğinden çok büyük bir güce sahip olduğu için kan parası ödeniyor. Tetikçi ise ilginç bir şekilde bu süreçte bir rezidansın 10. katından düşerek ölüyor. Olay intihar olarak geçse de iddiaya göre tetikçiyi aşağıya atan Kaplan'ın adamları. Lakin bu olayda intihar olarak kayda geçip dosya kapatılıyor. Şu an görülen davada bu dosya tekrar açılarak cinayet olarak nitelendiriliyor. Bir diğer olay, kamu bankalarından alınan teminatsız yüksek meblağları bulan krediler iddiası. Kaplan çetesi 32 boş şirketten kamu bankalarından 100 milyonlarca dolarlık kredi alıyor. Teminatsız alınan bu kredilerin hepsinin çıkış şubeleri Ankara'da bulunan şubeler. Usulsüz verilen bu kredilerin hepsi ödeniyor. Olay banka hortumlama değil.
İddiaya göre bu kredilerin amacı yeraltı dünyasından kazanılan kara parayı kredi borcu olarak gösterip alınan meblağın ödenmesinde kullanmak. Çok düşük faizlerle alınan bu krediler bankadan çıktığı için zaten yasal bir para oluyor. Ödeme kaynağı da kara paradan yapılınca otomatikman kara para da aklanmış. Davada en dikkat çekici iddialardan biri de polis ve yargı rüşvet ağı. Aslında iddiaların hepsi dikkat çekici ve bunları önemine göre kategorize etmek oldukça zor oldu. İddialara göre özellikle Ankara Emniyet Müdürlüğü'ndeki yüksek rütbeli polislere ve yargı mensuplarına verilen yüksek miktardaki rüşvetler sayesinde şu ana kadar bahsettiğim ve bundan sonra bahsedeceğim olayların dosyaları kolaylıkla kapatılıyor. Hatta birçok karakola şikayetçi olarak giden mağdurların şikayetini almaya çalışan polislere bu rüşvet alan amirler tarafından sürgün tehdidi, mobbing ve ailelerine yönelik tehditler yapıldığı iddia ediliyor. Aynı durum yargı içinde de geçerli. Para ile ikna edilemeyen birçok yargı mensubunun tehditlerle dosyaları kapatmaya zorlandığı, ikna edilemeyenlerin dosyadan el çektirilip görev yerlerinin değiştirildiği iddia ediliyor. Dosyada sivil mağdurların yanı sıra yargı ve emniyette görevden el çektirilmiş mağdur memurların olduğu da biliniyor. İddiaya göre Kaplan grubunun özellikle 2017-2019 yılları arasındaki hakkında açılmış birçok adam yaralama, uyuşturucu kaçakçılığı ve organize suç faaliyetleri kayıt altına alınsa da bu dosyaların belgeler olduğu halde delil yetersizliğinden dolayı kapatıldığı belirtiliyor. Özellikle bir dönemde bazı polislerin Kaplan hakkında dosya hazırlayıp savcılığa yollamasına rağmen savcılığın polisin hazırladığı fezlekeyi dikkate almadığı, hatta bazı dosyalarda Kaplan'ın anlaşmalı olduğu polislerin fezleke bile hazırlamadığı bilgileri yer alıyor. Şu an görülen davada geçen gizli tanık ifadelerine göre yargı ve emniyette bu nüfuzun sağlanması için davaya bakan yargı mensupları ve fezleke hazırlamaya yetkili emniyet mensuplarına lüks saatler, lüks arabalar, villalar, arsalar gibi büyük hediyeler verdiği ve bu kişilerin ailelerine veya talep ettikleri dostlarına koruma sağladığı iddialarında bulunuluyor. Bu olaylarla bağlantılı olarak aslında belgelerin yok edilmediği, birilerinin kayıt tutup zamanında ortaya çıkardığı olaylar da yaşanıyor. Özellikle uyuşturucu kaçakçılığı, adam yaralama ve işkence suçlarından hazırlanan fezlekeler dikkate alınmasa da o dönem kayda geçtiği için arşivlenmiş oluyor.
Fezlekesi hazırlanmamış suçlara ilişkin yok edildiği belirtilen deliller dava sürecinde aslında arşivlendiği ve ortaya çıkarıldığı görülüyor. Rüşvet her yeri sarmış olsa da hala işini layıkıyla yapan ve asıl işinin devlete çalışmak olduğunu bilen emniyet ve yargı mensuplarımız var. Dosyada geçtiği iddia edilen bir diğer olayda ise bir polise verilen 250 bin dolarlık rüşvet. Ayhan Bora, Kaplan hakkında açılan bir işkence davasını kapatmak için o dönemde olayla ilgilenen emniyet ekibinin komiserine 250 bin dolar rüşvet verdiği, bu komiserin kendi payını aldıktan sonra kalan kısmı ekibine dağıttığı, birimin bir dönem bu rüşvetler sayesinde Ankara'da lüks bir hayat yaşadığı söyleniyor. Hatta bu ekip o dönem Kaplan hakkında gizli soruşturma yürüten İstanbul Emniyeti birimleri tarafından takibe alınmış ve tüm hareketleri kayda geçirilmiş. İlerleyen zamanda göze battıkları için her biri farklı yerlerde görevlendirilmiş ve şu anda haklarında soruşturma açıldığı ve görevden alındıkları iddia ediliyor. Yargı ve polis birimleri üzerindeki bu iddiaların yanı sıra aktif görevdeki bürokrat ve siyasiler hakkında da dikkat çekici iddialar var. Ayhan Bora Kaplan'ın bazı siyasi figürlere bunların hala aktif siyasette olduğu söyleniyor. Koruma sağladığı, hatta koruma ekiplerinde bulunan memurlar dışında özel güvenlik adı altında adamlar yerleştirdiği, siyasilerin illegal taleplerini ve tehditlerini bu adamlar üzerinden yaptırdığına dair ciddi iddialar mevcut. Siyasilerin adının dosyada geçtiği ancak gizlilik kararından dolayı açıklanmayacağı söyleniyor. İddialar ve dosyada geçen bilgilerin çoğu buna benzer olaylar, ancak en dikkat çekici olan faaliyetleri işkence. Kaplan ve adamları özellikle Ankara'da birçok iş insanını ve sıradan vatandaşı inanılmaz işkencelerle sindirmişler. Bir de bunun rakip mafya çatışmaları kısmı var. Rakiplerine de benzer yöntemlerle baskı kurarak sindiriyorlar. Rakip çetelerin üst düzey yöneticilerini yakalayıp dişlerini çekip tırnaklarını sökerek öldüresiye dövüyorlar. Bazıları ise öldürülüyor. Dosyada birkaçı cinayet olarak geçse de sayısız faili meçhul dosyadan da sorumlu oldukları düşünülüyor. Buna bulunamayan vakaları da eklersek sayıyı kafanızda az çok şekillendirebilirsiniz. Şu an için Ayhan Bora Kaplan susma hakkını kullanıyor ve iddiaları, suçlamaları kabul etmiyor. Bunun yanında görülen davalarda hakime karşı canım, cicim gibi ifadelerle ilginç diyaloglar kurarak dışarıya mesajlar vermeye devam ediyor.